Who goes there?
A friend of the temple.
Floirac. The council's message was absolute. You're not welcome here.
I must speak with the Grand Master.
He's in session. They all are. Another day, perhaps.
King Philip disagrees.
Damn you, man. Why you're not rotting in a cell at this moment, I cannot fathom.
We are betrayed. Draw your swords, men! Defend the temple! Not you, brother. I have a different task for you. Come with me.
King Philip's moving faster than we expected.
Hmm. Another hand is at work here.
The Pope?
The assassins.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Assassin's Creed Unity'yi oynuyoruz.
Assassins. I thought the Mongol Khans broke their power decades ago.
Unity'nin birinci bölümüyle beraber başlıyoruz.
The assassins are far older than Masyaf, my friend. Their anarchic delusions are virulent as the plague, less easily eradicated.
Ee, Masyaf'tan sınırlanan şeyleri devam ettiriyoruz. Hala bitmiyor. <laughs> Assassin's Creed serisi hala devam ediyor.
We will not prevail this night, but if you make haste, we may yet save our order.
Şu an tapınakçıların hala işlerini bozmaya devam ediyoruz.
What must I do?
Go to the tower. Take the sword and the book. Hide them. They must not fall into the assassins' hands.
Grandmaster, I won't.
Go!
Al-Mualim nasıl bir etki sağladıysa sağ olsun ki bitmiyor hala. Oğlum niye, niye saldırıyorsun?
Hold the bridge! Hold! Damn! Have to take a different way.
Etmeye de iyidir. İlk dakikadan küfür etti. Mekanik biraz yavaşlamış. Bana mı öyle geliyor lan? Oo, yo, iyileşmiş, iyileşmiş. Sıkıntı yok. Renk kalitesidir, grafiktir, güzel olmuş. Daha iyi olmuş. O neydi lan, adam mı vardı orada? Ama kontroller biraz zayıflamış. Açık ve net söylemek lazım. Bir de tak takılma mı oluyor bana? Bu ne abi ya?
Allah Allah. Ufaktan bir takılma varmış gibi. Ya da mekaniklerine alışamadım ben galiba şu anlık. Bak koçum. Ben niye yukarı çıkıyorum onu da bilmiyorum ki. Çatıya çıkmamam lazım normalde. Bir dakika. Atla koçum aşağı. Ben nereye gittiğimi bir bilsem var ya. Sorgulamayacağım ama. Benim aşağım ne la? Allah Allah. Allah Allah ben, ben ne yapıyorum şu anda? Ben çözemedim. Öldüm. <laughs> Hayret bir şey. Ne yapacağımı anlamadım. Mekanikleri de çok garip geldi. Sensitivity'm mi yüksek benim acaba? Ondan dolayı mı sıkıntı yaşadım? Ben çözemedim ki. Tam buraya çıkacağız anladık. Tam buradan da geçeceğiz anladık. Yukarıda gösteriyor. Onu da anladım. Eyvallah. Buradan da yukarısın. Bul, bul diyorsun. Ha, bu katta bir yerde. Eyvallah. Cam mı açık? Yok. E ben ne arıyorum abi? Nasıl bulacağım ben bu şeyi? Bul demek de olmuyor ki bu işler. Atla koçum. Atla tosunum. Galiba bunun içerisinde bir yerde bir saklanan bir yer var. Ama ben burayı bir türlü algılayamadım. Tepede mi ki acaba? Ya da şuradan bir geçit mi var? Yok, geçit de yok abi. Sıçra. Diyemiyorsun. Çoğu yere zıplamıyor, hoplamıyor. Burada galiba. Tamam, in aşağı abi. Burada bir şeyler bulmam lazım da ne bulacağım ben anlamadım ki.
The tower!
Al bulduk. Evet, adam ölmüş.
The tower!
Hah, assassin kaçıyor. Aa, ben tapınakçı olarak oynuyorum bu oyunu. Hızlı koşma yok mu?
Silah milan var mı ki? Yok. Yakınlaştırmaymış. Silahlarım yok mu? Yok. Ya bir de koşuşturmayla başlatmayın şu oyunu ya. Bir kere de ya. Hadi abi. Hadi abi. Dur ağzının ortasına iki tane. Vur bir tane daha. Helal. Bir tane daha. Son bir. Ne oldu lan? Flashbang attı. Terbiyesiz kılıklı. Oğlum o nasıl bir koşuş? Oğlum korku oyunundan çıkmış gibiyiz lan. Yine bir flashbang atmaz inşallah. Nasıl ölecek la bu adam? Korkamıyorum o değil de. Efendim? Elmanın gücünü mü almışım ben? Aa cidden elmanın gücü lan bu. Elmanın gücü şeylere geçmiş. Tapınakçılara geçmiş. Kaçıncı yüzyıl acaba? Yazdı mıydı? Ben görmedim. Pek dikkat de etmedim aslında ya. Almış olduğu kitap da galiba bir önceki oyunumuzda hani hatırladığıma göre oradaki kitap mı? Kodeks. Kodekslerin kitabı. İlk baştaki rahip bize nasıl çektirmişti bu silahla var ya. Bunun asa şeklindekiyle. Eziyet çektiydik biz bunlar yüzünden.
E, öldüm ben. Bir yıl sonra.
Pope Clement, hear me? Before this year is out, you will answer for your crimes before God Almighty. And you, King Philip, no punishment is too heinous for the great evil you have inflicted upon the temple. I curse you! Curse you to the thirteenth generation of your blood! You shall be cursed!
Consumed in flames of hunger and wrath, thus came the age of true wisdom to a blistering close. The Knights Templar, once the proud shepherds of order, peace, and illumination, were no more.
Yeah, let's get a sniffer running. If Abstergo pings us, pull me out. Okay. I have a visual. Hey there. This is probably disorienting, so I'll be brief. I'm Bishop, not my real name, obviously, but that's as much as you'll get today. Please listen carefully. Abstergo is using you, hijacking your neurons to help them sift through genetic memory data. These guys already have their fingers in countless corporations, governments, media outlets, and N G Os. But now, they want control over history itself. If that doesn't frighten you, it should. But we're here to stop them, and I need your help. Deacon, preload gene sequence uh, A D sixteen B thirteen I eighty-seven.
Yep, spooling it up.
Last week, we gained access to a bank of unsequenced memories in Abstergo's Helix servers. For now, we'd like you to experience a small sample. This should help you understand our struggle. And after that, you can decide for yourself what comes next. We'll be waiting.
Hiçbir şey anlamadım. Abstergo seni kullanıyor dedi. Medyalar kullanıyor dedi. Vesaire dedi. Geçiştirdi kadın bizi. Ben ne bileyim, daha değişik bir şeyler bekliyordum ya. Bu hikaye moda geçmiş direktmen. bin yedi yüz yetmiş altı, bin sekiz yüzlü yıllara gelmişiz. İyi bari günümüzden bayağı bir şey yaklaşmışız.
Arno,
Aa, Arnor. Lan bu çocuklar hani oyun oynuyorlardı hemen şeyde. Babasını öldürmüştüm ben bunun.
Can't I go with you, Father?
Babası ölmemiş lan.
courage, my boy. You wait just here. I will return when this hand reaches the top.
Demek ki bıçak öldürmemiş bunu.
That's forever.
Not as long as all that. And when I get back, we'll see the fireworks. And Arno, no exploring, hmm?
Demek ki o gün öldürdüğümde bıçak oraya saplanmış saatine.
Yes, Father.
Vay Arnor vay. Bir de Arnor'la oynayacağız galiba biz. Bahçede küçük bir kızla konuşuyordu bu zaten. Hatırladığıma göre öyleydi. Eğer doğru kişi ise düşündüğüm kişi. Aha küçük kız da burada. Revelation'da küçük bir çocuk şeyle oynamış, kızla oynamış. Küçük bir oğlanla oynayacağız şimdi de.
<laughs> You'd rather sit with the...
Ama inşallah kısa tutmazlar ya. Bunlar aha bu buradaydı mesela. Burada konuşuyorlardı beraber, böyle eğleniyorlardı. Ben merak et bir de yanlarında dinlemiştim birazcık ben. <laughs> Bayağı iyiymiş. Kaç oğlum kaç, dövecekler bizi. Şamar yiyeceğiz.
Just you wait till the guards get.
Şamar yiyeceğiz, kaç.
Quickly, quickly.
Göreve bak, kızı takip et. <laughs>
Allez.
Kızın ismi neydi ki? Arno. Diğerinin ismi de bir şey yazıyordu ama.
Bet you can't steal one.
Thief! Put that back!
Allah Allah, bu nasıl bir şey?
Hell's going on?
Muhafızdan saklanıyor da. Kızım hırsızlığa alıştığından küçük çocuğu beni.
Hurry, through here.
Did you see their faces when we stole those apples?
<laughs> I'm Arno.
Elise.
I'm here with my father.
So am I. He has important business with the king.
What should we do now? Shh.
Listen. Don't worry, they'll never think to look for us in here.
It was my fault. I'm the one who took the apple.
Let's see where they're going.
Aha.
Hurry, something's happened.
Babası öldü la bu çocuğun.
Hurry up.
Tam da burada öldü.
Monsieur Franklin, I sincerely hope this unfortunate affair does not darken your opinion of our nation.
Assassin yanından geçti de o zaman. Tam olaraktan şimdi.
Monsieur, if we judged nations by the character of their criminals,
Elise.
Father?
we should all be called barbarians.
Come here, girls, now.
Father?
Come away, boy.
Arno. Arno. Look at me.
İnsafsızlıkla. Ben yaptım la bunu. Babasını öldürdüm ve ben geçtim yanından gittim.
Can't win fairly at cards, so you stoop to thieving, you bastard!
Calm down, Victor. I've only come for my watch.
It's my watch. I want it fairly.
Well, in a just world, Victor, I would agree with you, but this is not a just world. This is France.
You're a dead man.
Oh, step lightly there. You'll hurt yourself.
I just had a nice chat with your brother.
You go. Fetch the marshals.
Hold on a minute. Diable.
I've got it, Victor.
O saati almam lazım.
I won't let him get it.
Bunlar çok güzel tatlı tatlı kızla beraber konuşuyorlardı orada var ya.
Sorry.
Ne abi lan? Evet, şuna bas. Mekanikler yine değişmiş.
Pardon, madam. Gentlemen, please, we can come to an understanding. Please, excuse him, he's not housebroken. Thick-headed blacksmith like you probably can't even read a watch.
Come over here and say that!
Uh, no.
Get back here! Au voleur!
Kaç.
Emparez-vous de lui! I'm gonna smash your skull into paste! No, you don't, you little gent!
Ah, yes. A wise man knows when to admit defeat, Victor.
Oha, silah mı? Ne alaka lan? Yine silah sıkacak değil mi? Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz siz burada bakayım? Ne sıkıntı yok. E şimdi bu çocuk o zaman tapınakçıların bu çocuk. Tapınakçıların çocuğu olması lazım. Ben bunun babasını öldürdüm. Bende de şans yok ki zaten.
And where in God's name have you been?
Çok tatlı konuşan nerede görsem gidiyorum saldırıyorum.
Ha! Got you now, you little shit!
Just a little misunderstanding, nothing to...
Your master's harboring a common criminal. In broad daylight, he broke into my home and stole my watch.
Did he indeed? Well, I'm sure the Marshalsea would be more than willing to sort this out.
Sort what out, Olivier?
Uh, a most serious accusation against your ward, sir.
He robbed me.
<laughs> Of what, precisely? Wait for me in my library.
Don't give me that look. Victor cheats when he plays Pharaoh. Everyone knows it.
Arno, who are you talking to?
No one, monsieur.
You'll be happy to learn I persuaded Olivier to leave off calling the Marshalsea. Again.
Je vous remercie, monsieur.
What is this? The sixth time? The seventh? Perhaps a new hobby might be better for your health.
Well, I find playing cards affords many opportunities for fresh air and exercise.
We'll talk about this later. I have business in town and must collect Elise before I can attend to it.
Elise is here.
Only for the night. She returns to Paris first thing tomorrow.
She'll need an escort, won't she, with you so preoccupied?
One of you running amok is quite enough. Remain here and see if Olivier has any chores for you.
I'm sure he does.
What was that?
Give my regards to Elise.
Babasına çok üzüldüm lan ben bunu. Ama yaptık bir hata. Yapacak bir şey yok abi. Devam edeceğiz. Vallahi gördüğüm bir çocuk olması garibime gitti. Aşırı garibime gitti hem de. Feral ne lan? Bunların ikisine ben baktıydım orada. Dedim bir ne bileyim ya. Garibime gitti oyunda var ya. Şu an garibime gitti.
Thrown out onto the street yet?
Aşırı garibime gitti. Hani diyeceksiniz ki abartıyorsun diyeceksiniz de.
Oh, you would love that, wouldn't you?
It'd break my heart.
Garip.
Olivier, if I weren't here, who'd do all your work for you?
The horses need brushing, boy. Get to it.
Certainement, monsieur.
Elias'ı görebileceğim mi acaba? Getirdi mi ki? Yok, getirmemiş. Ama ben, ben olsaydım şu an Elias'ı görmek için gittiydim yani, bir kızı görebilmek için ben gittiydim. Kaçak yollarla ben daha hızlı gittiydim bu araçtan.
Sire, Sire de la Serre, wait!
Aynı şeyi mi yapacağız acaba? Değişik bir şey mi yapacağız?
Dieu. Nom de Dieu, nom de Dieu.
Some trouble, mon ami?
A letter for Sire de la Serre. It's very important.
Oh, calm yourself, Perrault. That letter won't reach Monsieur de la Serre any faster if you drop dead of exhaustion. Give it here. I'll catch him.
You must receive it today. It's very...
Very important. Yes, I heard you the first time. I'll see that he gets it.
Tamam, yetiştirelim bakalım.
Monsieur de la Serre! Stop!
Bad luck, lad. You'll have to go round.
Make way, make way!
All over.
Abi çıksana yukarı.
What was that?
O at arabasını ben artık yakalayamam ki.
Damn it, slow down!
Bozulacak eşleştirme var ya. Çok uzaklaştı. Oğlum arabayı şeyle yakalanır mıymış ya? Araba orada.
Apparently walnut is a popular finish this season.
Bir de şöyle bir şey var. Mekanikten de hani yavaşlama var. Diğer mekanikler daha hızlıydı ama bununkisi aşırı yavaş.
Who is driving this coach? Pelops?
Aşırı aşırı yavaş bir de. Bıraksana oğlum. La bıraksana oğlum. Allah hasta mıdır nedir ya?
Monsieur de la Serre! Please excuse, wrong carriage. What I need is a bird's eye view.
Çok sinsi bakıyor bizim adam. E ne yapmam istiyor benden? Aa dur. Yukarıya çıkacağız. Yukarıda da şey yapacağız galiba. Görüntüyü alacağız. Peki. Her oyunda biliyorsunuz ki bir tepenin üstüne çıkıyoruz. Bir yüksek bir yere çıkıyoruz. Ondan sonra oyunun şeyi geliyor. Güzel bir görüntüsü geliyor. İyi bari düz duvara tırmanabiliyoruz. Askerler bana bakmıyor değil mi orada? Bak. Tamam abi tamam yani. Şeyi gösterip durma. Şu kaldır şunu ya. Allah Allah. Bu da var ya beni acemi sandı. Bunu ke- ilk defa Assassin oynamıyoruz ya. Bunları kaldırma vardı diye hatırlıyorum ama. Ya on numara görüntüye hazır olun. Eşleştirelim etrafı, bir görelim şöyle etrafımızı. Efsane görüntü.
There you are.
Bu bölümde bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyeyim.
It's all about humanity. About humanity.